Evet sevgili çocuklar, bugün size farklı bir başlangıç yaptık.
Allah Allah, bu çocuklar <laughs> düşmüyor.
Sıçrıyoruz. 2, 3, 4. Şimdi geriye doğru 1, 2, 3, 4. Tekrar 1, 2, 3, 4. Tekrar geri 1.
Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından yürütülen Türkiye Sportif Yetenek Taraması ve Spora Yönlendirme kapsamında düzenlenen Yeteneğini Keşfet eğitim programına hoş geldiniz.
Sevgili çocuklar, merhaba, ben Ümit Şamiloğlu. Gençlik ve Spor Bakanlığımızın hazırlamış olduğu Yeteneğini Keşfet programına hoş geldiniz. Muhteşem bir gün, yine muhteşem bir günde sizinle beraberiz. Fatih ve Ece şampiyonlarımızla beraber yine sizler için bazı egzersizler yapacağız. Çalışacağız. Çalışmak muhteşem bir şey. Çalışmak dinç tutar. Sağlıklı tutar. Sevgili çocuklar, spor alışkanlığı edinin. Bugünden başlayarak spor alışkanlığı edinin ve bu alışkanlığa ömrünüz boyunca sahip çıkın. Çünkü spor demek sağlık demek. Spor demek sağlıklı bir vücut ve keyifli zaman geçirmek demek. O zaman biz ısınmamıza başlıyoruz. Haydi bakalım. Dediğimiz gibi ısınma her zaman çok önemli. Yine başlıyoruz. Baş bölgesinden. Hazır mıyız? Haydi bakalım. Sağa doğru boynumuzu esnetiyoruz. Sola doğru. Sağ, sol, sağ. Tekrar sol ve öne doğru. Arkaya, öne, arkaya. Son kez öne, arkaya ve elimizle hafif bir şekilde esnetiyoruz. Şimdi diğer tarafa. Bir daha. Ve diğer tarafa. Şimdi ellerimiz başımızın arkasında öne doğru hafifçe bastırarak esnetiyoruz. İki elimiz çenemizin altında arkaya doğru. Ve omuzlara geçiyoruz artık. Hadi bakalım. Eller aşağıda, omuzlar dik. Güçlü, sağlıklı bir duruş yapıyoruz. Dik, omuzlar geniş. Öne doğru küçük daireler çizerek çeviriyoruz bakalım.
3, 4, 5. Şimdi arkaya doğru. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi sağ kolumuzu öne doğru çeviriyoruz. Haydi bakalım. Şampiyonlar, bugün çok güzel bir gün. Neşeli bir gün. Sağlıklı bir gün. Çalışmak muhteşem bir şey. Spor yapmak muhteşem bir şey. Diğer kola geçiyoruz. Süper. Kollarımızı neredeyse ısındırdık. Ve son. Şimdi sol kolumuzu alıyoruz, hafif esnetiyoruz. Hafif de yaylanıyoruz. Hem omuzumuzu, hem sırtımızı, belimizi, kanatlarımızı ısıtıyoruz, esnetiyoruz. Şimdi diğer kol. Evet. Ece hepimizden esnek. Hafif yaylanıyoruz. Süperiz. Süperiz. Şimdi geldik bel bölgesine. Eller belde. Geniş bir daire çiziyoruz. Yandan, önden, yan, arka geniş bir daire çiziyoruz. Geniş bir çember çeviriyoruz. Değil mi Ece? Şimdi diğer tarafa. Fatih, bugün çok canlı görünüyorsun Fatih. Evet, Fatih çok canlı görünüyor. Ece zaten hep gülüyor, hep. Şimdi eller belde. Sağa doğru esniyoruz. Elleri hafif serbest bırak. Dizimize doğru serbest bırakıyoruz. Hafif de yaylan. Şimdi diğer tarafa. Süper. Elleri bırak. Hafif yaylan. Çok güzel gidiyoruz. Dizlere geçiyoruz. Hazır mıyız? Hafif eğil. Eller dizde. Dışarıdan içeriye doğru çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve içeriden dışarıya doğru 1, 2, 3, 4 ve 5.
Ayak bileklerine geçiyoruz. Tahmin ediyorum bütün eklemleri neredeyse ısıttık. Sonra biraz da esneyeceğiz. Ondan sonra başlayacağız çalışmalarımıza. Parmak ucu yerde, topuklar yukarıda. Kaldırıyoruz. Dışarıya doğru çeviriyoruz. 2, 3, 4, 5. Şimdi bu tarafa. İçeriye doğru. 1, 2, 3, 4, 5. Diğer ayak. İçeriden dışarıya doğru. 1, 2, 3, 4, 5 ve diğer tarafa içeriye doğru. 1, 2, 3, 4 ve 5 sevgili çocuklar. Şimdi hafif esniyoruz. Son kalan ısınmamış yerlerimizi de ısıtıyoruz. Hazır mıyız? Eller sağ ayağımıza doğru. Esneyelim mi Fatih? Açılıyor mu oralar? Benim de çok esniyor şu anda. Geriliyor. Ece senin nasıl? Ece de iyiymiş. Ece için sıkıntı yok Fatih. Evet. Sola doğru esniyoruz. Benimki bugün bayağı açılıyor. Yapacağımız bütün egzersizler için iyi ki de esnemişiz diyeceğiz. Hafif yaylan. Ortaya doğru gel. Ve son esneklik hareketimize geldik mi? Ayaklar kapalı. Öne doğru esniyoruz. Ellerimiz ayaklarımızda. Daha da gidebiliyorsanız yere doğru hafif hafif esniyoruz. Ve sevgili çocuklar, ısınmamızı bitirdik. Şimdi hemen su şişelerini alıyoruz. En yakınımızda olabildiğince yarım litre su şişesi olabilir. Çok güçlü hissediyorsanız en fazla 1 litrelik, 1,5 litrelik su şişeleri alabilirsiniz. Ve egzersizlerimize başlıyoruz. Ve biz şişelerimizi aldık, ağırlıklarımızı aldık. Ne yaptık bugüne kadar? Birçok çalışma yaptık. Artık o çalışmalarımızı biraz arttırmanın zamanı geldi. Daha kuvvetli olmak için biraz da ağırlık kullanmak gerekiyor. Ne yaptık? Ayak yaptık, karın yaptık, biraz kalça ve bel yaptık. Bugün hepsinden birer parça ağırlıklarımızla yapacağız. İlk hareketimiz Gösteriyorum. Hep ağırlıklar yanda duracak. Ayağımız önde. Diz paralel bir şekilde. Arka ayağımız çökecek ama yere değmeyecek ve bütün yük ayağımızda kalacak. Sağ ayak önde. Eğiliyoruz. Kalk. 10 kere yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Oh, işte bu. Haydi bakalım. Şimdi sol ayak önde. 1, bir daha, 2, 3, işte bu. 4, bir daha, 5, süperiz. Son 4, 3, 2 ve 1 ve son. İşte bu. Şimdi squat yapacağız. Ayaklar omuz genişliğinde, parmak uçları karşıya doğru bakıyor. Yine ellerimiz yanda. Ağırlıklarımızı aldık. Aşağı doğru çökeceğiz. Dizler paralel bir biçimde. Kalçayla sanki koltuğa oturuyormuş gibi tekrar yukarı kalkacağız. Hazır. Başlıyoruz. 1. Bravo. 2. Süper. 3. 4. 5. 6. 7. Son 3. 2. Ve son. İşte bu. Biraz daha sallayalım ayakları. Evet. Şimdi squat'a ineceğiz aynı şekilde. Hop. Yukarıya sıçrayacağız. Başlıyor muyuz? Aşağı. Hop. Yukarıya. Bravo. Bir daha. Yukarı. Tekrar squat'a iniyoruz. Fatih'inki ağır geldi herhalde. Hazır mıyız? <laughs> Elinden kaymış. Yukarıya. Tekrar aşağıya. Şimdi tekrar yukarıya. Hop. Şimdi ayakları tahmin ediyorum iyi çalıştırdık. Biraz daha kuvvetlendirdik. Şimdi tek tek avuçlarımız yukarıyı gösterecek şekilde kollar düz ve Omuzumuza yaklaştıracak kadar çekiyoruz. Sağ ve sol. Hazır mıyız? Haydi bakalım. Elleri aşağı bırak. Kaldır sağ. Sol. Sağ. Sol. 3. 4. Sol. 5. Sol. Son 4. Sol. Son 3. Ve sol. Son 2. Kaldırıyoruz. 1 ve son. İşte bu. Şimdi kaldır yukarıya doğru. Eller karşıya bakıyor, avuç içi. Dirseklerimizden büküyoruz. Ve dirseklerimiz tamamen paralel bir biçimde duracak. Şöyle Fatih'ten gösteriyorum. Biraz daha yukarı. Kollar biraz daha açık Fatih. İşte bu. Ece'ye bakıyorum. Mükemmel Ece. Hazır mıyız? Kaldır. İndir. Paralel bir biçimde. Biraz daha kapatabilirsin Fatih. Kolları biraz daha öne doğru. Süper. İşte bu. Yukarıya doğru. İndiriyoruz. Kaldır. İndir. Biraz daha zorlayalım mı? Kaldırıyoruz şöyle, zorlanıyoruz biraz. Ah, işte bu. İndir. Gelin mi? Yükleyelim bakalım. Ve kolları açıp yavaş yavaş aşağı indiriyoruz. Biz şöyle eğlenmiştik, hatırlıyor musunuz? Kaldır, çevir, kaldır, indir, çevir ve indir diye. Yapalım bir daha. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Pozisyonumuzu alıyoruz. Kaldır, çevir, kaldır, indir, çevir, indir, kaldır, çevir, indir, kaldır, çevir. Evet. Evet. Yanılmadılar. İndir. Çevir. İndir. Bunu hızlı yapalım mı iki tur? Evet, hadi bakalım. Kaldır, çevir, kaldır, indir, çevir, indir, kaldır, çevir, kaldır, indir, çevir ve indir. İşte bu.
Bir tur daha mı yapmalıyız? Fatih için bir tur daha yapıyoruz. Hadi bakalım. Hazır. Kaldır. Çevir. Kaldır. İndir. Çevir. İndir. Kaldır. Çevir. Kaldır. İndir. Çevir. Ve indir. İşte bu. Kolları salla bakalım. Kolları salla bakalım. Bakalım bir. Oo. Bakalım bir. Kuvvetlenmişsiniz. Kuvvetlenmişsiniz. Evet sevgili çocuklar, bisepslerimizi kuvvetlendirdik. Şimdi arka kas, triceps kasımızı kuvvetlendireceğiz. Şöyle dönelim. Avuç içleri karşıya bakıyor. Kolları, dirsekler düz şekilde yukarıya kaldırıyoruz. Ama kaldırırken sanki iki elimizi birbirine yakınlaştıracakmış gibi zorluyoruz. Hep yakın olsun, olabildiğince yakın. Hazır mıyız? Dönelim mi? Kaldır. İndir. Kaldır. İndir. Dirseklere bakıyoruz. Bak, kaldır. İndir. Avuç içlerimiz hiç dönmüyor. Bileklerimiz dönmüyor. Hep aynı pozisyonda. Kaldır. İndir. Son. Kaldır ve tut. İki elini birbirine yapıştırmak istercesine baskıla bakalım. Ama biraz daha yukarıda Fatih. Biraz daha yukarıda. Evet, işte bu. İşte bu. Ve indiriyoruz. İşte bu. Sanırım ayaklarımızı bayağı kuvvetlendirdik. Sonra kollarımızı da biraz kuvvetlendirdik. Şimdi yerde hareketleri yapalım mı? Evet sevgili çocuklar, şimdi de biraz karnımızı çalıştıracağız. Yine sularımızı alıyoruz. Uzanıyoruz. Dizlerimiz bükük vaziyette. Dizlerimizi karnımıza doğru çekelim, hafif bükük. Biraz daha açabiliriz Ece. Evet, işte bu. Fatih, biraz daha dizleri açalım. Sular, yani ağırlıklarımız önde. Yarım kalkış yapacağız. Hazır mıyız? Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve tutuyoruz, kalkıyoruz. Hadi bakalım. Sırtımızı hafif kaldırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve bırak. Süperiz. Şimdi ayakları uzatıyoruz. Yine ağırlıklar önde. Hatta açabiliriz biraz ellerimizi. Dizlerimizi karnımıza doğru çekip tekrar uzatacağız. Hafif de sırtımızı kaldıracağız. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Çek. Bırak. Çek. Uzat. 3 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. İşte bu. Evet. Şimdi sevgili çocuklar, dönüyoruz. Dizlerimizi yere koyuyoruz. Ağırlıklarımız yerde. Ellerimizi avuçlarımıza sıkı tutalım. Evet Ece, ben şimdi biraz Ece'ye doğru döneyim. Pozisyonumuzu aldık mı? Sol ayak, sağ kol, ağırlığımızı kullanacağız. Hazır mıyız? Haydi bakalım başlıyoruz. 1, diğer ayak, 2, diğer ayak, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. İşte bu. Evet sevgili çocuklar, bugünkü kuvvet çalışmalarımız da bitti. Şimdi olduğumuz yerde hafif esnemeler yapıyoruz. Soğumamıza geçiyoruz. Hafif ayaklarımızı açıyoruz. Sağa doğru esneye. Ellerini sağ parmak ucuna doğru uzat hafif. İşte bu. Bravo. Şimdi diğer ayağa. Süper. Nasıl rahatlıyoruz ama değil mi? İşte bu. Şimdi öne doğru. Her yerin esnediğini hissediyorsun Fatih. Ben de aynı. Soğuduğunu da mı hissediyorsun? Süper. Ece yere yapıştı Ece. Ece sevgili çocuklar şampiyon bir jimnastikçi. Fatih de şampiyon adayı. Kendi kategorisinde şampiyonluklar yaşamış. Daha da iyilerini yapacaksın değil mi Fatih? Hadi bakalım. Şimdi hafif ayaklarımızı kapatıyoruz. Öne doğru esne, olabildiğince serbest bırak. Öne esne. Biraz karnımızı içeriye doğru sokup beli kambur da yapabiliriz. Ve rahat bırakabilirim. Ki gevşeyelim sağa sola. İyice esnesin. Evet, süper. İşte bu. Şimdi biraz da omuzlarımızı esnetiyoruz. Kedi pozisyonuna geçelim. Dizler yerde, ellerimiz olabildiğince uzağa koyup omuzlarımızı yere doğru bastırıyoruz.
Hafif sağa sola sallanabiliriz. İşte bu. Evet. Ve sevgili çocuklar, çok güzel eşlik ettiniz bana. Çok teşekkür ediyorum. Şampiyonlar. Sevgili çocuklar, bu haftaki programımızı da burada bitiriyoruz. Ve geldik programımızın sonuna ve bir soru sormaya. Öyle değil mi? Acaba sorumuz ne? Evet sevgili çocuklar, son günlerde şampiyonluklar yaşamış paralimpik bir sporcumuz. Yüzme branşında Avrupa şampiyonu olmuş, dünya ikincisi olmuş ve ünlü bir oyuncak firmasının da yüzü olmuş başarılı bir sporcumuz. Kendisi sizlere kendisinin adını soruyoruz. Ve veda ediyoruz. Çok keyif aldık. Çok güzel bir çalışmaydı. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Sporla kalın. Ece ve Fatih'ten hoşça kal dilekleriyle görüşmek üzere.